Asgari ücret arttı, Türk İş vergide adalet istedi. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, 2024 yılına işçilerle birlikte girdi. Atalay, vergide yapılan düzenlemeyi adaletsiz bulduğunu belirtti.
Ortalama 20 bin lira alan bir arkadaşımız hemen Nisan ayında 2 bin lira parasının kesilmesi demek. Onun için evvela vergide bir adalete ihtiyacımız var. Acilen elzem.
Atalay'ın ardından Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Eyüp Alemdar da vergi düzenlemesine yönelik açıklama yaptı.
Çalışma yaşamında
2024'te birinci gündem maddelerinin vergide adaletin sağlanması olacağını belirten Alemdar, kamu işçisinin toplu iş sözleşmelerinin imzalanması ve asgari ücrete ara zam yapılması gibi önemli çalışmalar yürüttüklerini açıkladı. Türk İş Genel Başkan Yardımcısı yeni yılda önemli diğer bir gündemlerinin de kamuda kadro bekleyen taşeron işçiler olduğunu belirtti.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Butonlar da aşağıda mı yukarıda mı, aşağıda galiba, değil mi? Oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.